Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün tereyağlı, fındıklı, çikolatalı, artık ne ararsınız? Çok güzel bir kurabiye tarifim var efendim. 250 gram kadar tereyağı yapıyorum. Tereyağı ile yapılan kurabiyeler gerçekten de muhteşem oluyor. Bunu aklınızın bir köşesine koyun derim. Normal tabii ki margarin de kullanabilirsiniz. İçerisine bir tane yumurta kırdım. Bir su bardağından iki parmak eksik de pudra şekeri koyuyorum. Siz normal şeker de kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir çimdik kadar da tuz ekleyeceğim. Bir çimdik yeterli gelecektir. Şimdi bunları böyle krema kıvamına gelinceye kadar bir karıştıralım. İlk olarak bu hale getirmenin bir püf noktası var arkadaşlar. Kurabiyenin böyle ağızda kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Böyle krema haline getirmek. Şimdi ne yapıyorum? 4 su bardağı, şunu bir kaldırayım şöyle. 4 su bardağı un gidiyor ama yine de unumuzu dikkatli kullanmamız gerekiyor. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne, unun cinsine göre mutlaka un miktarı değişir arkadaşlar. Ben şimdi 3, hatta 3,5'unu koyacağım. Gerisini de artık alırsa eklemek istiyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Şimdi burayı tekrar bir karıştıracağım. Bakın kıvamımız hala cıvık. Hemen şimdi o yarımı da ekliyorum içerisine. Hatta yarımdan biraz daha az koydum. Birazcık daha. Şimdi hamurun kıvamı o kadar güzel ki arkadaşlar. Bakın şöyle cıvık, yine böyle yumuşak bir hamur ama krem gibi böyle çok güzel bir hamur kıvamı oldu. Şimdi ne yapıyorum? Göz kararı koyacağım ama siz birer çay bardağı ekleyebilirsiniz. Bakın bir çay bardağı fındık içi ekledim. Yine bir çay bardağı şöyle üzüm, kuru üzüm. Üzümümüzü ekledik.
Aynı şekilde 1 çay bardağı, hatta çikolatayı 2 çay bardağı kullanabilirsiniz eğer varsa. Şimdi damla çikolatamı da koydum. Şöyle hafiften bir karıştıracağım. Şimdi sadece malzemelerim şöyle iç içe geçsin diye bir karıştırdım çok hafif bir şekilde. Hamurumu alıyorum. Tereyağı kokusu da mis gibi geliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle aldım. Bakın sadece cevizden büyük bir parça. Bunu bu şekilde sadece yuvarlayıp koyuyorum. Bunları sonra ezeceğiz. Bu şekilde tepsimize diziyoruz. Fırınımızı da 175 dereceye ayarlıyoruz. 175 derecede ısıtılmış fırında kurabiyelerimizi koyacağız. Yaklaşık 15-20 dakika kadar tutmamız yeterlidir. 15-20 dakika kadar pişireceğiz. Daha sonra sunumumuzu yapacağız. Ben şimdi bunların hepsini bu şekilde yuvarlayıp koyuyorum ve fırınıma pişmek üzere gönderiyorum. Şimdi kurabiyelerimizi bir de böyle aralıklı bir şekilde koymaya dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bunlar kabaracaklar ve biz de ezeceğiz bardak yardımıyla. O yüzden birbirine yapışmaması gerekir pişerken. Şimdi hemen fırınıma pişmek üzere gönderiyorum. Şimdi kurabiyelerimiz biraz böyle kabarınca bakın şöyle bir bardak yardımıyla eziyorum. Piştikten sonra ezdiğimizde parçalanıyor arkadaşlar. O yüzden böyle kabardığı anda şu şekilde bardakla eziyoruz. Şurada bir tane kalmış. Evet, bu şekilde ezdik. Şimdi bir 15-20 dakika pişirip hemen alıyoruz. Kurabiyelerimiz pişti arkadaşlar. Ben böyle bir sepetin içerisine koydum. Kırmızı başlıklı kızın anneannesine götürdüğü kurabiyeler misali. Böyle hoş bir görünüm olsun diyerekten. Evet efendim, gerçekten de muhteşem bir lezzet. Kıyır kıyır. Zaten eliniz alır almaz dağılıyor. Yani sepete bile çok zor koydum.
Dokunduğunuz yer kırılıyor. Çok güzel, çok lezzetli bir kurabiye oldu efendim. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.